Bugünkü videomuzda sizler birlikte avokado filizlendiriyoruz. İlk başta arkadaşlar avokadoyu bir suda beklettik. Ama ister bekletin ister bekletmeyin, fark etmez. Arkadaşlar şimdi böyle dört şekilde şöyle sığacağı bir kaba koyuyorsunuz. Böyle ve bunu 42 gün suya bekletiyorsunuz. Sonra avokadonuz filizleniyor ve 67. günden sonra çiçek açıyor. Yani çiçek açmıyor da filiz veriyor. Arkadaşlar. Ay çok güzel oldu. <laughs> Şunlara bakın. Biz iki tane ekeceğiz çünkü evde avokado sevgileri var. İki tane. O yüzden avokado... Arkadaşlar şu an kedimi göstermeliyim size. <laughs> Çok yumuşak. Arkadaşlar bunun türü neydi? Yoruma yazın. Arkadaşlar oyuncağı da şöyle bir şey. Böyle dönüyor, böyle gidiyor. Ah. Oldu mu? Arkadaşlar. Baya güzel oldu bence. Arkadaşlar kanallarımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Like, like, like. Bye.